Selam sevgili dostlar, ben PlayDay'den Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi bizi bir şey bekliyor. Ee, kimin yanında yer alacaksın diyor. İspanya'nın yanında yer alabilirim ya da Belçika'nın yanında savaşa katılabilirim. Ee, ben ittifak kırıyorum. Bırakalım Belçika'yı alsın abi. Belçika umurumda değil. Belçika'dan vazgeçtim. Ee, şöyle bir şey olmuş. Burada bir isyan durumu var. Ben buraya bir barış şeyi şey yapayım efendim.
Yes.
Yes. Şu abilerimiz ne durumda?
My lord?
Şuradaki isyanı bir bastıralım da oradan da şuraya gidelim.
Ready and awaiting orders.
Şurayı yıkalım. Şurada bir devlet kuralım. Şuralarda da yıkalım. Hanover'da da bir devlet kursak güzel olur ama ittifakımızdan geçebiliyor muyuz bilmiyorum. Şu devlette barış içindeyiz. Bu zaten ittifak durumundayız. Bakalım neler olacak. Şimdi burada beklemedeyiz. Buradaki efendim altı tur sonra burayı yıkacağım. Diğerlerini yıkmayacağım ama. Sen abi bina bas. Sen iyi durumdasın. Sen iyi durumdasın. Okey okey okey. Hepiniz iyisiniz. Şuraya bir topçu birliklerimizi getirelim.
Forwards!
Atlı basalım.
March!
Evet. altı tane atlı birlik basacağım.
Yes, my lord.
Şimdi şu dördünüz şu tarafa, üçünüz şu tarafa.
Forward! Further orders.
Bir tane topçu birliği bastıktan sonra full piyade abi.
And country!
Piyade yüklen.
My lord.
Sana bir komutan atayalım. Şu komutan iyidir.
Waiting for orders.
Yes, my lord. Sana da bir komutan atayalım. Atak general, atak general iyidir.
Awaiting further orders.
Evet, iki tane de general olan iki tane birliğimizi hazır ettik. Şimdi amacım şu arkadaşlar. Düşüncem, planım. Şurayı patlatacağız. Tamam mı? Burayı bir şehir, şehir devleti kuracağız. Buradaki şehir devleti güçlendikten sonra gideceğiz Fransa'yı çökeceğiz. Nasıl? Böyle bir planım var. Bakalım olacak mı? Başarabilecek miyiz? Dın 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 dın. Artık paraya bakmıyorum çünkü para babası oldum. Para akıyor. Paçalarımızdan akıyor para. Para köpeğimiz oldu. Bir tane daha gentleman'ımız var.
What do you require of me?
Gel kardeş gentleman'ımız. Burada bir isyan durumu var. Oy, bayağı büyük bir isyanmış.
Sir.
Sen şöyle gel kardeş.
Anything more?
Sen de şöyle bir gel. Şunu bir indirelim.
Destroy them!
Uy.
We are mighty and unbowed.
Yok ettik onu.
Destroy them! Virtue and valor unconquered.
Bu isyan bu kadar. Bitti.
Forward! March! Men! Forward!
Ne isyanmış kardeş? Bu Fransızlar ne kadar isyankarmış. Hallederiz, sorun değil. Oy. Her yer gemi doldu. <laughs> Şimdi bir gemi şuraya.
Aye, sir.
Şurada bir gemimiz daha var. O da buraya.
Aye, aye, sir.
Burada bir gemimiz daha var. O da buraya.
Aye, aye, sir.
Efendim şurada da bir gemimiz var. Dur. O da buraya efendim.
Aye, aye, sir.
Ee, abla bir git Allah'sın. Allah'ı seversen git ya. Sen de buraya gel.
Aye, aye, sir. Ready.
Buraya üç tane daha alsak yetiyor. Sen de oraya git ab-, abi.
Aye, aye, sir.
Ablam abim sen de oraya git. Orayı da fullledik.
Aye, aye, sir.
Üçüncü filomuz da fullenmiş olacak. Bir yerde banka yapmışız. Bu da fullenmiş. Artık yapılacak bina kalmadı gibi. Hiç bakar mısın? Hiç bina zımbırtısı falan kalmadı gibi.
Yes, my lord.
Yeni bir gemimiz varmış. O şuraya gelsin.
Aye, sir.
Şöyle yapalım.
Haul away!
Rıp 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 rıp. İki tane şundan basalım. Şu aşağıda da gemilerimiz var artık. Bu gemimizin biri rıp, şuraya alsın.
On our way, Captain.
Şurada daha yapılıyor. Onun için alamaz.
Awaiting further orders.
Güzel. Buraya da bir tane gemi yerimiz olmuş oldu. Orada da bir şey Fransız filosu var. O Fransız filosuyla kapışmak istemem.
Orders? On our way, Captain.
Onun için şu tarafa doğru yapayım ki Fransızların pek gözüne batmayalım orada.
Destination ahoy!
Ee, yani evet şu an için halletmiş gibiyiz. Kuzeyi aldık. Güneye doğru kaydırıyoruz artık filoları. Yavaş yavaş. Başka çaremiz yok. Aşağıda basmaya kalksak o yıllar sürer o. Temizle abi onu.
Victory is ours.
Çok güzel. Şimdi burada bir bina varmış. Yapılmış. Efendim başka yapılabilecek bina var mı? Yok. Burayı fullemişiz. Şurada var mı efendim? Bir bakalım. O yapılıyor. Şurada atlı birliklerimiz var. üç tane buraya gelsin.
Any further orders?
üç tane buraya gelsin. Rıp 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 rıp. Bol bol piyade basalım. Foot. Kurşun asker basalım. Abla sen defol git. Ee, güzel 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 güzel. Şimdi burada küçük bir isyancı grup kaldı.
Your orders, Your Majesty.
Ona bir çökelim. Sen kime isyan ediyorsun kardeş diyelim.
Undaunted, undefeated.
Onu bir yok edelim. İsyancı misyancı bırakmayız. Biz İngiliziz. İsyanın kökünü kazırız. Burayı tamir ediyoruz. Buraya yapabiliriz. Ve bir yol yapalım. Ve biraz daha toparladıktan sonra askerlerim iyileştikten sonra hızla şuraya çökeceğiz.
Ready and awaiting orders.
Fransızların elinden bir bölgeyi daha alacağız. Sonra da ana Fransa'yı alacağız. Bu işi bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi sevgili dostum sen bir assassin değil de sabotaj istiyorum.
At your service. Watching and listening.
Aynen yakalım. Teknoloji geliştiremesinler.
Awaiting further orders.
Şöyle bir geliyoruz. Fransa'ya diye mesela barış yapalım ve teknoloji desem. Sadece bir teknoloji hamlesi benim önümde. Şimdi bunlarla dost olduk. Teknoloji desem bunların önündeyiz. Fransa ile savaş açtırdık. Bunlara bir de öyle güzel bir şey oldu. Ee, şöyle bir şey yapalım. Danimarka kardeş seninle ittifak olmak isterim. Olalım olalım. Sana biraz da para vereyim. Bak böyle.
Gel. Heh. Benimle savaşa katıl. Join the war. Fransa'ya sana üç bin sallarım. Fransa ile savaş diye. Savaşmam diyorsun. Oo. Sana dört bin sallarım. Yeter ki Fransa'ya çök. Benimle savaş Fransa'ya. Ne dersin? Çok güzel. Hessen kardeş gel ittifak olalım. Sana bin kağıt veririm ittifakına. Kardeş bak. İttifak olalım. Sana iki bin kağıt vereyim. Hessen kardeş bak ittifak olalım sana üç bin vereyim. William, Willem. Bak canımı sıkma oğlum. Kardeş bak ittifak olalım. Yani olmayalım lan. Allah senin cezanı vermeye. Papa varmış efendim, papalık. Hı. Bununla ittifakım zaten. Zaten Fransa'ya savaşıyor. İttifak ol kardeş benimle. Sana beş kağıt. Yok beş çok olur lan. üç. Niye ya? Niye? Niye ittifak olmuyorsunuz oğlum benimle? Ne kötülüğümü gördünüz oğlum benim? Hmm. Galiba bu kadar. Evet. Yapmak istediğim şeylere baktım. Yaptım. Yapabileceğimi bu kadar efendim. Burada da ordu basabiliriz aslında. Bak mesela burada da dört top basalım. Şuradan da bunda piyade yok muydu? Lan ikisinde de topçu olmuş. Şimdi değiştirelim kardeş. Piyadeye çevirelim bunu. Buradan da topçu birliği basacağız. Neyse. Böyle böyle yavaş yavaş ortamı şekillendiriyoruz efendim. Yılan gibi akıyor suyun üzerinde gemilerimiz. <laughs> Evet. Aslanlarım benim. Şu an Fransa'yı kopardık. İki ayrı parçaya böldük. Şimdi kalan küçük parçalarını da mahvedeceğim. Ve ondan sonra asıl Fransa'ya gidip ezeceğiz efendim. Sevgili ajan. Sen gel bakalım şuraya şöyle. Çok güzel. Bir tane topçumuz olmuş. O topçumuzu şuraya yerleştiriyoruz. Buradan asker basmaya devam ki. Ops, yanlış asker. Piyade.
Aye, sir.
Hi sir. Hi hi sir. Ha, artık buradan da gemi basabiliyormuşuz. Fakat kaç tur sonra? Bir tur sonra basacağım gemiyi. Neden diyeceksiniz? Hepsini aynı anda hareket ettirmek hoşuma gidiyor. Bakalım. Belçika bu sefer hayatta kalmayı başaracak mı? Şey karşısında. İspanya karşısında. Daha önceki bütün düşmanlarına karşı yenilmeyi başardı. Öyle bir eşeklik kapasitesi vardı.
Ready and awaiting orders. And awaiting orders. Waiting for orders.
Askerlerimiz iyice bir iyileşsin de. Şu, şurayı bir alalım. Değil mi? Değil mi kardeşler? Ondan sonra Britanya üzerinden, Britanya üzerinden gidelim abi, Fransa'nın kafasına çökelim.
Sen misin bize yan bakan diyelim. Ortamı önce bir karıştırdık. Biz zayıflattık, tokatladık. Onların ordusu Avustralya'yla kapışırken kafasına vurduk, çöktük abi. Olması gereken buydu çünkü. O eğer Fransa'yı tamamen halledebilirsek, temizleyebilirsek. Evet, yeni gemilerimiz gelmiş. Kardeş sen buraya.
Aye, sir.
Sevgili kardeşim, bunu fullledik mi? Evet, sen de buraya gel.
Aye, sir.
Bundan sonra gemilerimiz aşağı doğru gidecek. Ama önce kuzeyi fulllememiz lazım.
Aye, sir. Aye, sir.
Sen de şuraya gel abi.
Aye, sir.
Harika. Şuradaki gemilerimiz de var. Bak buralarda da basıyoruz artık. Sen de gel abi.
Aye, sir.
Harikasınız. Gel paşam. Harikasınız. Belçika iptal. Belçika şey İspanya Belçika'yı aldı abi. Şurada bir gemimiz var. Sen buraya geliyorsun.
Aye, sir.
Şurada artık gemi basabiliyoruz demiştik. Gemi basalım. Çat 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 çat. Hızlı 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 hızlı. Çok güzel. Şöyle geliyoruz. Devam et aga. Arttır. Arttır abi. Arttır abi. Arttıralım. Sen bu arada şuraya gel.
Aye, aye, sir.
Devam ediyoruz. Hop. Adeta fabrika gibi oldu şeyim. Tersanelerim e, sürekli gemi, gemi üstüne gemi üretiyoruz. Ve bütün bölgeyi yavaş yavaş ele geçirmeye başladık. Şimdi şuradan mesela bir beş tanesine beş tanesine olmuyor.
Orders?
Gelecek tur yaparız. beş tanesini aşağı indirelim diyecektim.
Aye, sir.
Şimdi burada da gördüğünüz gibi bayağı bir gemimiz oldu. Şu on tanesine saldırı yemeyecek şekilde
Awaiting further orders. Ready and waiting.
şuraya gidelim. Aa bak burayı da Danimarka almış.
Haul away!
Burayı Britanya almış. Şuraya gidelim artık, ne yapalım?
Aye, sir.
Kimseyle kapışmaya gerek yok şu an için. Çünkü gözümüz Fransa'da. Fransa'yı indirmek. Şuradaki ordularımız da iyi duruma geldikten sonra Fransa'ya çökeceğiz abi.
Yes, my lord. Yes, sir.
İki tane daha ordu basıyorum.
Aha! Place of learning and culture.
Onları da kat abi. Çok güzel olacak. Lap lap laba laba lap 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 laba laba lap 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 lap. İspanya ve Katalanya savaşa girmiş. Ee, rıp rıp rıp. Katalanya'nın yanında yer alıyoruz kardeş. Yanlış yaptınız. İspanya yanlış yaptın. Madem böyle bir zor ettin, Katalanya'yı satmam kardeş. Katalanya daha değerli. Belçika'dan umudumu kestim. Onun için sattım biraz. Onun için. Ama Katalanya bizden. Madem öyle dur lan şunları bir çökelim.
Ship shape and Bristol fashion, Captain.
Yürü git lan. Heh, burası benim.
That's land, sir.
Böyle kaçırırlar adamı diyor.
Fleet ready.
Buraya da çökemezler. Şimdi şuradan bir altı tanesini getirelim buraya bir.
Orders?
Şuraya gelsin.
Aye, aye, sir.
O filoya da zarar veremesinler. Şimdi burada biz şeye basıyoruz. Burada beş tur sonra olacak falan filan. Pek istediğim gibi gitmedi burası. İkisini de topçu birliği yapmışım. Birini kışla yapsaymış sorun olmayacaktı.
Make ready.
Para durumumuz nedir? Bir bakalım. on beş bin kazanıyoruz. Gayet ideal. İyi bir, iyi bir rakam. İspan İtalyanlarla durumumuz iyiydi demiştik.
My lord, at the ready.
Şunlar da bir iyileşemedi ki kardeşla.
Make ready for battle.
Şöyle yapsam. Bekle.
Siege them.
Oo, Napolyon var burada.
They hide behind women's skirts.
Gidiyoruz kardeş.
Forwards! At the ready.
Napolyon karşısındayız.
And country! The swine rot in a sty.
Artık bu orduyu da yenmesin ya. Lütfen.
We are triumphant. More orders?
Kardeş burası bağımsız bir ülke. Herkes haddini bilecek. Ve bana bağlı bir ülke.
Men! Forward! Yes, sir.
Ne oldu Fransa? Yamuldun.
Immediately! Ready for orders.
Setting up camp.
Yes, my lord.
Harvesting supplies.
Forwards!
Yamuldun kardeş.
For crown and country!
Württemberg. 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 Nerede bu be? Şu değil mi? Yeni kurdum. E tamam, bunun sınır komşusuyum. Niye benimle ticaret yapamıyor? İlginç. Şimdi bir şurada kaldı Fransa, bir de şurada kaldı, öyle mi? O zaman biz ana, ana Fransa'ya çökmemizin zamanı geldi kardeş. Haydi bakalım. Şimdi çökmenin zamanı. üç ordum var. iki tane daha getireceğim. beş orduyla birden Fransa'yı alacağız. Bakalım şimdi ne cevap verecekler bu duruma. Dım dım dım. Dım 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 dım. Adama böyle çökeriz kardeş. Paramız var ya, herkesi birbirine kapıştırabiliriz artık. Şurayı yapalım ya. Buradan teknoloji geliştiriyoruz işte ya, yapalım. Abi burada yine isyan durumu var ya. Bu ne, ne habire isyan ediyor bunlar? Bakımı, bakımı ver lan, ne isyan ediyorsunuz?
Forward! March! Yes, ready and waiting for orders.
My lord. Forwards!
Yes. March! Onward! Any further orders?
Any
Awaiting further orders.
Bak şu piyadeleri şuraya alalım, şuraya.
March!
Kardeş burada niye isyan durumu var sürekli? Ben buraya şey de yaptım. İlginç yani, bu isyan edecek bir durum da yok. Siz niye isyan ediyorsunuz lan? on tur isyan devam edecekmiş. Vay maşallah. Evet bakalım. Şuradaki durum nedir? Harika. İki tane daha oradan basacağız. Şunlardan basalım.
Aye, sir.
Şöyle bir bakıyorum. Ee, filom var. Her şeyim, her şeyim on numara gidiyor aga.
Yes, my lord. Yes, your majesty. Ready for action. Yes, your majesty. Aye, sir.
Şu filoyu şuraya ekleyelim.
Aye, aye, sir.
Harika oldu. Buraya da dadanamıyorlar.
Make ready.
Buranın filosu da kuvvetli oldu. Şurada bir tane var. Bu bize dadanabilir.
Ship shape and Bristol fashion, Captain.
O riski alamam. Şuraya gelelim. Bundan. Bir tur sonra buraya da ekleyeceğiz.
Still shipshape.
İki gemi ekleyeceğiz. Oraya da dadanamayacaklar. Oradaki gemi sayısını da arttıracağız. Bir on gemi oldu mu yaklaşmıyorlar abi.
Ama şey, İspanya bu hainin bedelini ödemesi lazım. Evet, yeni gemilerimiz gelmiş efendim. Sıcak sıcak yeni çıkmış, taze taze. Bir de burada yeterince gemi yok gibi lan.
Aye, aye, sir.
Allah Allah. Sanki az gemi çıkmış gibi geldi de bir an.
Aye, sir.
Geçen el daha mı çok gemi çıkmıştı?
Aye, aye, sir. Aye, sir. Aye, sir.
Buradan da gemiler çıkıyor değil mi?
Aye, sir. Aye, aye, sir.
Harika. Şimdi.
Forwards!
Yes, my lord.
March!
Kardeş senden para almayakla yeter ki isyan etme la. Seninle uğraşamam. Şimdi sevgili dostlarım.
At the ready.
Hepiniz şuraya bir gelin bakalım. Şuraya toplanıyoruz.
Men! Forward! Lord? Men! Making camp!
Forward!
Sir! Forwards! Troops!
March!
Halt!
Şuraya bir gelin.
Onward!
Şuraya.
Halt!
Şuraya.
Sir!
Sen de oraya gel.
Forward!
Your Majesty?
Siz bir canlarınızı fullleyin. Ondan sonra gideriz.
Forward! For crown and
Şimdi şuradan kaç asker?
Your Majesty?
İki asker.
More orders?
Yes, Your Majesty.
Your humble servant.
Under sail.
Şuraya çıkar abi.
Underway.
Maneuvers complete.
Harika.
Ready for action.
on tane askere ihtiyacım var. Yani burayı full yaptığımda e, istediğim, arzu ettiğim şeyi gerçekleştirmiş olacağım. Sonra Fransa'yı alacağız. Ardından da aşağı doğru akacağız abi. İspanya'yı, Fransa'yı patlatacağız. Sonra aradaki küçük özerk devletlerimizi patlatırız. Öyle öyle yolumuza bakarız. Amacım bu. Yani Fransa, zaten Fransa'yı gerçek tarihte de patlatan, yenenler İngilizler efendim. Burada asker basmışız yine. Sen şuraya gel. Şimdi şurada asker basabiliyor muyuz? Hala basamıyoruz. Sayı az.
Ready and awaiting orders.
Sen ne durumdasın? Sen fullenmişsin. Sen şuraya bir gel kardeş.
Forward! March! At the ready.
Sen de şuraya gel kardeş.
Anything more? Waiting for orders.
Çok güzel. Sen şuraya gel abi.
Fleet ready.
Sen ne durumdasın? Sen de iyi durumdasın. Sen de gel buraya.
March! Sir, your orders?
Sen de bir tur sonra iyi durumda olacaksın. Sen de buraya gel abi.
Waiting for orders. Immediately.
Bütün, bütün e, tight, beyaz tight giymiş kırmızı kıyafetli arkadaşları bir araya topluyoruz.
More orders?
Şurada bir opera binası daha basalım. Artık vergi alabiliyor muyuz? Hala alamıyoruz. Hala isyan durumu var. sekiz tur sonra bitecekmiş. Sorun değil. Vergiye ihtiyacımız yok oranın vergisine. on altı bin gelirimiz var zaten. Hayvan gibi bir gelirimiz var. Şurada durum nedir? Bir bakalım.
Yes, Your Majesty.
beş gemimiz olmuş. Şurada durum ne?
Aye, sir.
Fena değil. Sen bir tanesi şuraya gel bakalım.
Aye, sir.
Şurada da gemiler çıkmış olması lazım. Evet çıkmış. Sen gel abi buraya.
Aye, aye, sir.
Şurada bir gemi daha var. O da buraya gelsin.
Aye, sir.
Harika. Sen bir e, büyük müze yapalım burayı. Bunu da öyle yapalım. Paramız varken bütün binaları geliştirelim. Ne olacak? seksen bin paramız var. Nerede harcayacağız yani? Hani harcanacak bir yer de yok. Paris'i ele geçirdiğimizde Paris'te ciddi bir isyan olacak. Fransızlar diyecek ki biz e, İngiliz zulmü altına girmeyiz. İngiliz sömürgesi olmayız. Fakat ne kadar direnirlerse dirensinler, o kadar güçlü büyük bir ordu hazırlayacağız ki beş tane birlikte şey full beş tane full birliği olan ordu. Ne kadar isyan ederse etsin Fransızlar hiçbir şekilde baş edemeyecekler ve sonunda e, efendim pes edecekler ve biz galip geleceğiz. Hedefimiz bu. Bir tur sonra burası da hazır olacak ve yerleşiş yapacağız.
My lord?
Gördüğünüz gibi Napolyon o savaştan kurtulmuş, ölmemiş ve buraya gelmiş. Şöyle bir şey yapıyoruz efendim.
Yes. Waiting for orders.
My lord?
Make ready. Yes, sir. What? Rats in a cage.
Burayı alıyoruz abi. Burası bizimdir diyoruz ve burayı alıyoruz. Yol yapıyoruz. Şuna hiç gerek yok. Bunu yıkıyoruz efendim.
Yes, my lord.
Bu yıkılırken asasinlerimizle şunları tek tek avlayalım.
I have a license to kill.
Harika. Birini indirdik.
Anything else?
Burada başka yapılacak bir şey var mı? Mutluluk, huzur verebilecek bir şey. Bak bunları daha yapamamış bile garibim. Öyle bir dövmüşüz ki hiçbir şey yapamamış. Çaresiz kalmış. Şimdi bunu yaptıktan sonra Fransa'ya diyorum ki Fransa kardeş gel barış yapak. Gel kardeş. Ne diyorsun? Sana bir de üç bin veririm. Barış yaptık. Fransa'da ordusunu aldı, defoldu gitti. Şu küçük iki tane şehirde e, hayatta tutunmaya çalışacak. Burası da bizim oldu.
My eyes are yours.
<laughs> Böyle işte adamı döverler.
Yes, my lord. Make ready.
Sen burada dur. Sen de şurada dur.
My lord.
Sen de burada dur. Bir tur sonra zaten şunlar da gelecek. Şimdi böyle bir isyan durumu olacak. İsyanı bastırmaya çalışacağız. Fakat isyanı bastıramayacağız. Fransız milliyetçileri ayaklanacak ve bize saldıracaklar. Videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda devam edeceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.